Bak. Çekmeye çok uzun zaman oldu. 5 kişi beni takipten çıkmış.
Arkadaşlar uzun zaman oldu. Nasılsınız?
Böyle bir yer. Deniz görünüyor.
Deniz görünüyor. İşte yüzüyoruz.
Ya herhalde e, fark etmişsiniz denizi görünce. Şu anda bomboş burası akşam patlıyordur herhalde. Değil mi?
Ben burada geçen Bülent Ersoy'u görmüştüm. Dememiştim ama sana.
Ben de geçen Sinan Akçıl'ı gördüm.
Sinan Akçıl mı? Hiç sevmiyorum kedileri ya. Adamın da kedisi var. Oraya eklersin oraya bir yere.
Koy parmağınla.
Şuraya. Çok yaşa. Çok yaşa.
Hep beraber.
Çok utanıyorum.
Ondan sonra turist herkes. Kimden utanıyorsun?
Go Kylie.
Nereden? Buradan mı ineceğiz? Oğlum neresi lan buranın ismi?
Ha, herhalde. Kanka dur burası değil. Şu an salladım amına koyayım. Şuradan geri yukarı çıkar.
Sıkıntı yok sorun yok.
Sıkıntı yok sorun yok derken aklıma buz pateni geldi.
Kaderle bir tane bir şeye bindik. Başım döndü dur dur.
Sardı beni ya bu.
Oğlum kader arada gelelim biz parklara çok eğlenceli.
Oğlum ben bunu sevdim amına koyayım. Ada biraz ayağını hızlandır ya.
Ne fırlıyormuş bizi.
Binemedim binemedim. Ada gel şurada Survivor var.
Ama ne? Aa.
Beni niye önden gönderiyorsun?
E seni nasıl çekeceğim?
Ben seni çekeyim.
Sen <laughs> git.
Annem arıyor. Anne bir dakika Survivor yarışmasındayım.
Kadar düşeceğim.
Anne Survivor
Kadar düşeceğim git artık. Düşeceğim.
Ben şu an Survivor oynuyorum ya. Anne Survivor oynuyorum şu an parkta. Ne bu şimdi bu? Şu an yemin ederim bilmiyor ve götünden uyduruyor şu an.
Hayır bu sallanacak.
Sallanacak. <laughs> Bence bunun bir mantığı yok çünkü yani
Bir komik bir şey işte.
evet arkadaşlar bu kadar.
Kadar tuzlu al dedim. Gitti tuzsuz aldı bana.
Hayır tuzlu kanka. Bak tadına. Evet bak kocaman tuzlu yazıyor ama koyayım.
Baktım. Ama tuzsuz. Baksana tuz bile yok üstünde.
Dur bekle.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz adam.
Arkadaşlar daha yeni amca oradaki dede karısının sanırım fotoğrafını çekiyordu şurada manzarada. Ada da dedi ki sorry sorry yaptı böyle. Adam da hemen anladı. Elinde kamera var ya. Böyle yaptı. Çık. <laughs> Yaptı gitti. Biz de dedik hani fotoğrafı vermeyecek mi acaba ya?
Ama içeriğim de mi gitti?
Şurada.
Yemin ederim şuradaki insanlar çaldı.
Ne siktim amına koyayım tam Kürt.
Bir de bize laf attılar duydun mu?
Evet evet hiç pas vermedik.
Ne geliyor biliyor musun?
Hı.
İlk vlogumuz var ya.
Olan mesele mi?
Tın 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 tın.
Ne oluyor lan?
Oğlum hayır ya. Şey ya.
Çekme.
Bekle senin için özel yapacağım bunu.
Çal Müslüm Baba.
Gelse de konuşsa kalbimin dili Küçücük dünyamda bir bilsen seni Anılarla nasıl yazdım kalbimi.
Konuşma. Küçük dünyamda bir görsem seni.
Tavşancı adam var tamam mı? Hani böyle tavşanı kart kart seçtiriyorsunuz ya biliyorsunuzdur.
Zeytinköylü bu arada.
Neyse işte adam geldi dedi ki aa tavşan yaptım öyle sevmek ister misin dedi. Bak dedim para isteme dedim. Sen çocuk da benim yaşlarımda bir şey yani olsa olsa bir iki yaş büyük. Bak dedim para isteme dedim. Ondan sonra yok sev sev dedi. Kafası da <laughs> şöyle yaptım tavşan. Neyse bir anda o tavşana kart seçtirmeye başladı. Yok abi hadi, hadi kolay gelsin dedim.
Gel güzel ablam.
Kız gel gel dedi. Yok kardeşim benim sağ ol dedim gittim. Sonra bir tane kemancı ab- abi işte gösterdim. Adam 30 lira aldı. Senden sonra değerini
Senden sonra
anlam vermedim.
<laughs> bu videoyu izlerken o kadar kahkaha atacağım. <laughs> Senden sonra <laughs>
Kanka senden sonra değerini de adamın adını söyler misin?
Zaten her zaman Senden sonra Senden sonra diyelim kimse bilemedi öyle bir şey ya. Ha biz kapanış yapmadık.
O yüzden Arkadaşlar biz
Şu an yapalım. Çekmedik de son anılarımızı yürürken.
çektik. Kemancı çektik ya.
Evet evet.
Neyse arkadaşlar biz eve gidiyoruz.
Bineceğiz şimdi tramvaya. Hep de tramvaya binmeden önce kapatıyoruz ya.
Bazen tramvayın içinde.
Evet. İyi ki tramvayın içinde <laughs> yap. Evet arkadaşlar. Uzun zaman sonra vlog son olacak. Artık vloglarda ben çok görünmeyeceğim. Çünkü okulumu değiştiriyorum. Yani işte.
Arkadaşlar işte okulunu değiştirdi bu kadar.
Evet.
Sizi çok alakadar eden bir durum yok.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Bye.